Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gün ışığı ayıcığının tulumu setini alacağız. Ben Neşeli Ayıcık setini aldım ama video çekmeyi unuttum arkadaşlar sizler için. Şimdi gün ışığı ayıcığı setinin yanına hemen gidelim. Şöyle gün ışığı ayıcığı seti nerede? Heh. Şöyle hemen aşağı doğru iniyoruz. Çok aşağıda değildi. Evet, burada arkadaşlar bunu alacağım. Şöyle bir üstümde deneyeyim. Çok tatlı durdu bence. Hemen alalım. Evet arkadaşlar, alıyorum. Ve aldım. Aldım. Hemen giymek istiyorum. Çok tatlı gerçekten. Ben normalde bu seti de çok beğendim. Bir de yanında bebek ayıcık vermesi gerçekten güzel olmuş. Tek huysuz ayıcık seti kaldı. Onu da başka bir videomuzda alırız. Şimdi şöyle önce petimi bir çıkarayım. Güneş ayıcığım benim hayatımda hiç olmamıştı arkadaşlar. Ay, çok güzel arkadaşlar, onu da göstereceğim ama önce güneş ayıcık kıyafetimi bir deneyelim. Oo, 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 çok güzel. Ama şöyle şuraya da şeyini takalım. Şöyle şunu takalım. Bakın Neşeli Ayıcığın şeyi de el sallıyor. Bence acayip iyi bir paket. Ben çok beğendim. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olup like atın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.